EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 Taksim 650.639 ihale kayıt numaralı 72 kalem radyatör kısmı yedek parça alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize toplam 12 istekli teklif sunmuş. Birinci sırada Fuzuli Yılmaz, ikinci sırada MC Hidrolik Makina İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, üçüncü sırada Oveo Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi, dördüncü sırada Otobilya Otomotiv İnşaat, Tekstil, Gıda ve Hizmet Sanayi Ticaret Limited Şirketi, beşinci sırada Alto Makina Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi, altıncı sırada Kreatif Ekip Endüstri Otomotiv Limited Şirketi, yedinci sırada Özer Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Limited Şirketi, sekizinci sırada Hidropar Ankara Hidrolik Pnömatik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, 9. sırada Univas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, 10. sırada Kıran Bilyacılık Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, 11. sırada MEPA Motorlu Araçlar Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ve son olarak 12. sırada Hemsa Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ihalemize teklif sunmuştur.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyetler: sıra numarası 1 136.000, 2 34.200, 3 19.095, 4 25.800, 5 10.200, 6 29.750, 7 355.832,50, 8 62.000, 9 617.000, 10 7.500, 11 190.000, 12 189.000, 13 640.000, 14 117.000, 15 9.029.360, 16 154.687,50, 17 2.551.398, 18 37.500, 19 3.112, 20 36.732, 21 42.338, 22 75.000, 23 633.212, 24 36.000, 25 928.466,40, 26 388.661,80, 27 94.500, 28 12.500, 29 15.500, 30 264.000.
31 340 bin, 32 400 bin, 33 470 bin, 34 13.500, 35 235 bin, 36 23 bin, 37 143 bin 847,90, 38 298 bin 247,70, 39 157 bin 500, 40 11.800, 41 50 bin 852,25, 42 70 bin, 43 940 bin, 44 4930,80, 45 7044, 46 50.150, 47 232.158, 48 287.969,25, 49 13 milyon 394.592, 50 577 bin, 51 3 milyon 460 bin 877,60, 52 1 milyon 300 bin, 53 162 bin, 54 6 milyon 363 bin 627, 55 6 milyon 178 bin 845,75, 56 560 bin, 57 350 bin, 58 360 bin, 59 360 bin, 60 4900, 61 29.250, 62 73.125, 63 151.500, 64 116.000, 65 1 milyon 287.500, 66 7 milyon 850.963, 67 2 milyon 700 bin, 68 2 milyon 202.519, 69 9000, 70 69.000, 71 1 milyon 100 bin, 72 960 bin olmak üzere toplam yaklaşık maliyetimiz 70 milyon 93 bin 44 Türk Lirası 45 kuruş. 70 milyon 93 bin 44 Türk Lirası 45 kuruş.
Birinci sırada Fuzuli Yılmaz firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 7 için 984 TL, 8 için 199 TL, 9 için 1145 TL, 11 için 598, 14 için 398, 16 için 1620 ve son olarak sıra numarası 28 için 219 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 1.105.350. 1.105.350 Türk Lirası.
Fuzuli Yılmaz nakit yatırmış teminatını 35.000 Türk Lirası. Ona 1 TL 1 TL 1 TL diyor da. Şurada 35.000 lira var. Şu dekonta bakalım o zaman.
35 bin lira nakit yatırmış.
Teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosunda markalar PDF dosyası olarak belirtilmiş. İkinci sırada MC Hidrolik firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 62 için 800 TL, 63 için 8400, 64 için 4850, 65 için 21.500, 68 için 5300, 70 için 2200 ve son olarak sıra numarası 71 için 17.000 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 3.864.000, 3.864.000 Türk Lirası.
MC Hidrolik Makine elektronik teminat sunmuş 15-10-2025 tarihine kadar 120 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosunda firma markaları belirtir PDF dosyasını sisteme yüklemiş. Üçüncü sırada Oveo Otomotiv firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 37 için 12.000 TL, 38 için 29.000, 56 için 36.000 ve son olarak sıra numarası 57 için 45.000 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 2.090.000, 2.090.000 Türk Lirası.
OV Otomotiv elektronik teminat sunmuş 13-10-2025 tarihine kadar 70 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosunda markaları belirtir PDF dosyaları sunulmuş. Dördüncü sırada Otobilya firmasının teklif mektubu var.
Sıra numarası 36 için 192 TL, 41 için 596, 42 için 393, 60 için 120, 61 için 790 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 106.300, 106.300 Türk Lirası.
Otobilya Otomotiv elektronik teminat sunmuş 13.10.2025 tarihine kadar 17.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Markaları belirtir. PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 5. sırada Alto Makina Otomotiv firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 29 için 298 TL, 41 için 1498, 49 için 22.438, 50 için 3847, 51 için 40.447, 53 için 4197 ve son olarak sıra numarası 54 için 59.271 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 23.263.520. 23.263.520.
Alto Makine Otomotiv elektronik teminat sunmuş 20.10.2025 tarihine kadar 750.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Firma markaları belirtir. PDF dosyasını sisteme yüklemiş. 6. sırada Kreatif Ekip Endüstri firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 72 için teklif sunulmuş. Teklif edilen birim fiyatı 3200 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 640.000 Türk Lirası. 640.000 Türk Lirası.
Kreatif Ekip Endüstri nakit yatırmış teminatını 24.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun.
Yeterlik bilgileri tablosunda yerli malı beyanını ve markaları belirtir. PDF dosyasını sisteme yüklemiş. 7. sırada Özar Oto Yedek Parça firmasının teklif mektubu var.
Okuyayım mı?
Okurum. Sıra numarası 1 için 59,74 TL, 2 için 71,84, 3 için 14,45, 10 için 27,84, 12 için 1568 ve son olarak sıra numarası 41 için 600 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 519.459, 519.459 Türk Lirası.
Özar Oto Yedek Parça elektronik teminat sunmuş 13.10.2025 tarihine kadar 15.600 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Firma yeterlilik bilgileri tablosunda markaları belirtir. PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 8. sırada Hidropar Ankara firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 66 için 68.750 ve son olarak sıra numarası 67 için 99.000 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 9.845.000, 9.845.000 Türk Lirası.
Hidropar Ankara Hidrolik elektronik teminat sunmuş 14.10.2025 tarihine kadar 500.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Markaları belirtir. PDF dosyaları sisteme yüklenmiş. 9. sırada Univas Otomotiv firmasına teklif mektubu var. Sıra numarası 15 için teklif sunulmuş. Teklif edilen birim fiyat 14.705 TL. Toplam teklif tutarı 7.352.500. 7.352.500 Türk Lirası.
Univas Otomotiv elektronik teminat mektubu sunmuş 14.10.2025 tarihine kadar 375.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda teklif edilen ürünün markasını gösterir PDF dosyası sisteme yüklenmiş. 10. sırada Kıran Bilyacılık firmasının teklif mektubu var. Sıra numarası 1 için 22,25 TL, 10 için 2,45, 36 için 156, 41 için 452, 60 için 132, 61 için 449,50 ve son olarak sıra numarası 69 için 14,95 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 158.747,50. 158.747.000 TL 50 kuruş.
Kıran Bilyacılık nakit yatırmış teminatını 4765 Türk Lirası.
Uygun.
Firma yeterlilik bilgileri tablosunda markaları gösterir. PDF dosyasını sisteme yüklemiş. 11. sırada MEPA Motorlu Araçlar firmasının teklif mektubu var.
Sıra numarası 1 28,88, 2 49,84, 6 39,40, 7 894, 8 207, 9 1144, 10 15,80, 11 668, 12 1739, 13 1 1014, 14 388, 15 18317, 16 1488, 18 758, 24 2616, 25 3440, 26 3440, 27 5262, 28 238, 29 279, 30 3994, 31 4167, 32 3684, 33 3557, 34 29,40, 35 3624, 36 207, 38 39192, 39 477, 41 719, 42 364, 43 4478, 49 26223, 50 3919, 51 69, 53 4684, 54 57424, 58 494, 59 494, 62 1374, 63 14384, 64 8314, 65 32654, 66 97969, 67 110.937, 68 9084, 69 17,40, 70 3493, 71 28.984, 72 3314 olmak üzere toplam 59 milyon 665 bin 929, 59 milyon 665 bin 929 Türk Lirası. MEPA motorlu araçlar elektronik teminat sunmuş. 31.12.2025 tarihine kadar 2 milyon 900 bin.
Uygun.
Teminatı uygun. Yeterlik bilgiler tablosunda markalar PDF dosyası olarak belirtilmiş. Son olarak sıra numarası 12'de olan Hemsa Otomotiv firmasının teklif mektubunu açıyoruz. Sıra numarası 1 için 44,50 TL, 2 için 57,40, 7 için 1320, 8 için 250, 9 için 1600, 11 için 990, 14 için 570, 16 için 2170, 22 için 1390, 24 için 2300, 27 için 4700, sıra numarası 28 için 300, 29 için 280, 30 için 3740, 31 için 3940, sıra numarası 36 için 190 TL, 37 için 13.700, 41 için 680, 42 için 320, 50 için 3800, 51 için 43.900, 52 için 42.900, 53 için 4400, sıra numarası 54 için 63.900, 60 için 160, 61 için 550, 62 için 1660, sıra numarası 63 için 12.150, 64 için 7000, 65 için 31.500, 66 için 49.000, 67 için 56.000, sıra numarası 68 için 7600, 70 için 1790 ve son olarak sıra numarası 71 için 23.900 TL olmak üzere toplam teklif tutarı 27.293.990, 27.293.990 Türk Lirası.
Hemsa motorlu araçlar nakit yatırmış teminatını 1 milyon 200 bin Türk lirası.
Teminat uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunda markaların belirtildiği PDF dosyası sisteme yüklenmiş.
Hı hı.
İhalemize katılan toplam 12 isteklinin sunmuş olduğu teklifi ve diğer belgelerini okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.